Selamlar. Bugün size bir iletişim felaketinden bahsedeceğim. Takımdaşlıktan bahsedeceğim. Yani konunun özneleri Arda, Alpaslan ve Burak Elmas ve eski yönetimler. Önce e, Arda meselesiyle başlayalım. Galatasaray yönetimi Torrent e, Arda'yı kadroya almadığı zaman Arda'yı takımla birlikte İzmir'e getirmeli, Arda da liderlik yapmalı demiştim. Arda Fatih Hoca ile yemekli randevuda fotoğraf verdiği için Galatasaraylı önemli bir kitle tarafından eleştirildi. Galatasaray'a zarar vermek istiyorlar, işte mesaj verdiler falan diye. Arda'nın kariyer planı, futbolculuk kariyer planı ve hatta tüm kariyer planı ile ilgili söyleyecek çok söz var. Arda hem antrenör hem teknik direktör olarak, gerekirse sportif direktör olarak önemli katkılar sağlayabilecek bir oyuncu ama iletişim problemi berbat. Alpaslan. Alpaslan Göztepe'nin eski kaptanı. Geçen seneki, önceki seneki performansıyla Galatasaray'a kendini getirmeyi başardı. Nitelikli bir oyuncu. Özgüveni çok yüksek, dik, sert. Genelde futbol severlerin sevdiği e, karakter özelliklerine sahip Türk futbol severler için. O da yeni. Arda hayatım Galatasaray diyor. E, Alpaslan da hayatım Galatasaray diyor. Alpaslan kimseden korkma diye bir fotoğraf paylaşırken ne mesaj vermek istedi bilmiyorum. Arda'nın Fatih Hoca ile verdiği fotoğraftaki amacı neydi onu bilmiyorum. Çünkü binlerce fotoğrafları var. Ama biliyorum ki kaptan takımın yanında olmalı. Şimdi bugün bir televizyon programında çok sevdiğim kardeşlerim e, Alparslan'ın yaptığının sorumsuzluk olduğunu falan söylediler. Yani acayip şaşırdım. Anlayamadım, kadro dışı bırakılmalılar dediler falan. Nasıl e, kadroda yokken takımla maça gelirmiş. Bir, Alpaslan e, yönetimden ve e, teknik heyetten sportif direktörü bilgilendirerek izin alarak gelmiş. Tribünde gördüm kendisini. İki, maç öncesi soyunma odasına inmiş. E, arkadaşlarına başarılar dilemiş. Torrent İzmir'e kadar geldiği için e, kendisine teşekkür etmiş. Maçtan sonra takımın uçağıyla dönmüş. Kendi parçası olduğu, takım kazandığında kendisinin de kazandığı bilincinde olan, takım arkadaşlarının başarısı için e, yakında olmaya ya da yaşadıklarını gözlemlemek için bir arada olmaya çalışan futbolcu takım oyuncusudur. Sadece kendini değil, takımını da düşünen adamlar da baş tacıdır.
Büyük bir e, futbolcu doğrusu yaptı. Helal olsun e, kaptana diyorum. Şimdi dönelim. Kaptan derken Alpaslan'ı kastettim. Şimdi dönelim Burak Elmas'ın iletişim hatasına. Galatasaray İzmir'e geldiği zaman oynadığı son on dört lig maçında sadece bir galibiyet alabilmişti. Toplam dokuz puan kazanabilmişti. Bir galibiyet, altı beraberlik, yedi mağlubiyet vardı. Göztepe ile tabiri caizse kümede kalma hattından kurtulmak için müsabaka yaptı ve hatta e, beraberliğe bile razıydı. O kötü oyunun karşılığında da beraberlik olsaydı e, üç puan gibi mucize nitelenmesi yapılmaz ama yine de bu oyuna karşılık bir puan kar denebilirdi. Yeri gelmişken tekrar Göztepe Teknik Direktörüne de Türk futbolunun içinde bulunmaktan utanç duyuyorum diyordu. O utançtan kurtulmasını öneriyorum. İstifa etsin gitsin. Bu utancı yaşamaya mecbur değil. Bu kadar çok para kazanmaya da. Neyse dönelim Burak Elmas'ın e, şeyine, iletişim hatasına. Ben Burak Elmas'ın pek çok kararını doğru buldum. Yola çıkarken o saf duygularla çocukluk kahramanı Fatih Terim'le yol yürümek istemesi, futbolu ona teslim etmek istemesi doğruydu. Sonra birlikte çalışırken transferleri birlikte yaptılar. Başarıyı birlikte yaşadılar, başarısızlığı birlikte yaşadılar. Başarısızlığın sebebi olarak Fatih Terim'in e, ekibinin yetersiz olduğunu düşünen Başkan Fatih Hoca'ya bu, bu yolda telkinlerde bulundu. Fatih Hoca rest çekti ve takım kötü giderken ve Fatih Terim'in camiadaki ağırlığı ve değeri bilinirken bu kararı alması çok cesurcaydı. Çok cesurca işler yapıyor. Ama işini ne kadar iyi yapıyor bilinmez. Yönetimdeki bin tane zaafını biliyorsunuz. Neyse, Galatasaray kazandı. Galatasaray mutlu. Galatasaray taraftarı Torrent'e kızgın, oyundan memnun değil, oyuncudan memnun değil belki ama skor onlara derin bir nefes aldırdı. Üstüne üstlük penaltıların tamamının doğru olması da ekstra bir e, moral verdi. Çünkü böyle bir durumdan hakem desteğiyle çıkmak Galatasaraylı taraftarları rahatsız eder. O belli yani. Kazanılan bir maçtan sonra bile Torrent hemen alsın gitsin valizini, başkan iki buçuk milyon euro versin diyenlere de şaşıyorum. Neyse, bu benim görüşüm. Başkalarının görüşüne de saygılıyım ama e, Torrent'in işine son vermek demek istifa edip genel kurul kararı almak demektir. Fatih Terim'i göndereceksiniz. Yardımcısı olsun diye teklif götürdüğünüz adamı teknik direktör olarak getireceksiniz. iki milyon yedi yüz elli bin euroluk kontrat imzalayacaksınız. Adam ilk galibiyetini aldıktan sonra kötü oynuyor diye onu gönderip yenisini ararsanız size hayırlı yolculuk derler.
Çok düşünmeden verdiğiniz bir karar anlamına gelir bu. Neyse, o da değil mesele. Galatasaraylı bir e, futbol severin bir mesajını gördüm. Hatta bir futbol severin de değil, Mehmet Aslan'ın, sevgili Mehmet Aslan, bugün iyi uyandım. Ha, dün Galatasaray kazandı falan diye bir tweet atmış. Ya Galatasaray taraftarı yani aylardır belki de ilk defa skordan yana mutlu uyandı. Ve bugün e, sosyal medya Burak Elmas'ın yarın üyelere yapacağı e, toplantıda e, eski dönemlerde futbolcu menajerlerine yapılan fahiş ödemelerin ödemeleri paylaşacağı açıklandı. Biliyorsunuz ben bundan bir, bir buçuk ay evvel duyduğum, bir iki kişiye doğrulattığım e, menajerlere son dört senede otuz milyon euroya yakın e, menajerlik ücreti ödendiği haberini yapmıştım ve ciddi bir kısım e, kızmıştı. Tüm kulüpler şeffaf bir yapıda olmak zorunda. E, çünkü bunların tamamı neredeyse, yani büyük kulüplerin halka açık şirketler, kuralların arkasından dolaşmamak zorunda. O var, bu var falan. Burak Elmas'ın bugün açıklayacağı sayılar doğru olabilir. Kimisi gerçekten kuralların arkasından dolaşmak için yapılmış meşru harcamalar olabilir. Kimisi gerçekten fahiş büyük yönetim hataları, sorumsuzlukları olabilir. Ne olursa olsun. Şimdi bugün yapılacak açıklama mı bu? Burak Başkan ilk yüz günde bir iletişimci, e, basın sözcüsü seçeceğiz. Profesyonel iletişimcilerle çalışacağız demişti. Hala acemilikler yapıyorlar. Bugün taraftarı birliğe, beraberliğe çağıracak, futbolcuya desteğe çağıracak gün. Bugün moralli gün. Bunun yeri Mali Genel Kurul. Eğer ki gerçekten yolsuzluk varsa bunun yeri mahkeme. Bence bugün Sayın Burak Elmas yapacaksa eğer, yakaladılarsa bir suistimal, dava açır, açtıklarını duyursun. Ya bu kadar da verilmez. Sadece daha önceki dönemde e, görev yapmış insanları itibarsızlaştırmaya yarar. E, Burak Elmas'a fayda ol-, faydası olmaz, Galatasaray'a faydası olmaz zannımca, ama işte Ahmet Mehmet'e işte yüz lira vermesi gerekirken beş yüz lira vermiş, o beş yüz liranın iki yüz lirası buraya gitmiş falan gibi belgeli bir iş varsa tadından yenmez. Bunu herkes saygı duyar. Ama ben bu zamanlamanın, bu içeriğin son derece yanlış olduğunu düşünüyorum. Bugün futbolcularımıza sahip çıkın. Taylan'a sahip çıkın. Berkan'a sahip çıkın. Ee, İşte kim aklınıza geliyorsa eleştirilen insanlara sahip çıkın, hocaya saygı duyun deme zamanıydı sanki. Bu büyük bir iletişim felaketi zaten e, bir gün önceden sosyal medyada yapılan paylaşımlar başkanın kararının aslında çok doğru da olmadığını gösteriyor. İlla bir yolsuzluk açıklayacaksa sevgili başkan, benim çok merak ettiğim Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulundukları konu hakkında bir açıklama yapsın. Yaklaşık e, yani milyon euro olduğu ileri sürülen Galatasaray'ın lisanslı ürünlerinin, profesyonel şubeye ait ürünlerin e, internet sitelerinde satılması ile ilgili bir suç duyurusu yapıldığını, Fatih Hoca ayrıldığı gün kulüpten e, iki kamyonet malzeme daha çıktığı iddialarının olduğunu, onun da Cumhuriyet Savcılığına bildirildiğini falan paylaşmıştım. Bu konuyu anlatsın. Galatasaray taraftarı neredeyse üç aydır ilk defa güldü. Maçlar kötü gidiyordu. Sonra mevcut kötü durumu görmesine rağmen çözümün Fatih Terim'de olacağına inanan insanlar bir de Fatih Terim gitti diye üzüldü. Kötü sonuçlar birbirini takip etti. Bu arada yine kötü iletişim yüzünden almaktan vazgeçilen Gedson'un e, Beşiktaş tarafından kadroya alınması e, tamamen bir iletişim hatası. Tercih hatası da tartışılabilir ama para yokken Gedson'u almak ne kadar doğru olurdu o tartışma konusu, ama vazgeçtiklerini bir hafta önceden duyursaydınız insanlar böyle isyan etmezdi. Başka bir iletişim hatası. Ona da üzüldüler, kızdılar. Kötü oyunlar. Yani Göztepe galibiyetine bile ağız tadıyla sevinemeyen Galatasaraylılar varken, biliyor musunuz eskiden de şu transferlerde şu menajere bu kadar, bu menajere bu kadar verilmiş demek, e, Burak Elmas'ın e, yöneticiliğinin, başkanlığının taçlanması anlamına gelmeyecek. Tam sular durulmuş, milletin hafif yüzü gülmüş, endişelerden birazcık arınmışken ben bu e, açıklamaların doğru olmayacağını diyor, tahmin ediyorum. Dilerim e, belgeli, suç olduğu e, su götürmeyecek ya da araştırmaya değer konuları açıklarlar. Dilerim e, bu otuz milyon euro yaklaşık verilen para e, muhatapları tarafından anlamlı bir biçimde açıklanır. E, ayrıca Burak Elmas ve iletişim ekibi muhtemelen sosyal medyayı da takip ediyorlardır. Bu sene yapılan transferlerde menajerlere ödenen e, Menajerlik ücretlerini de açıklarlarsa e, doğrusunu yapmış olurlar. Kötünün iyisi olur. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Ama e, düğün <laughs> evini tabiri caizse cenaze evine çevirmemek lazım. Düğün evi abartılı bir şey ama çok çok gerekli bir galibiyetti bu. Bu ilk yarıdaki felaket oyun e, ve Göztepe'nin Galatasaray'ın üstüne çıkacak olması galibiyette çok daha büyük krizler yaşatabilirdi. Çok önemli bir virajdan dönüldü. Bu Rizespor maçında bir galibiyet elde edilirse ki favori Galatasaray, e, takımın en azından rahat bir nefes alacağını tahmin ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.